Hülya Uçar nokta com'dan Sarı Kitap'tan bir alıntı. Denize yakın bulvara vardıklarında konuşma bitmişti. Birbirini hiç tanımayan bu iki hayalci farklı iki yöne yürüdüler. Artık kesin hatırlayabiliriz. Tüm şehrin dört bir yanında hayat akarken, gerçek hayatın içinde hayal bir konuşmanın içine dalmışken, neden geldik buraya derken denize yakın bulvara gelmişlerdi. Hatta onu da geride bırakıp alışık oldukları şeylere geçmişlerdi. Kafamı kaldırıp ışık ve ısı veren büyük gök cismine bakıp her şeyin çok küçük olduğunu hatırladım. İçimden geçen güçlü istek bu ışığa yürüyüp bir tür uzun kayboluşa varmaktı. Hava güzel dedi adam arkasını dönüp giderken. Ah, bilmiyordum, hava güzelmiş. Güneşe uzun süre baktıktan sonra şimdi her şey bir parlaklık ve net görünmezlik içinde hayal meyaldi. Bunu hep sevdim. Kafamı sağa çevirdiğimde gördüğüm binalar, arabalar, insanlar portakal rengi ve sarı bulanık bir yuvarlağın içinde, sol tarafa çevirdiğimde denizin üstünde bir deli hayal yerleşmiş. Bu şiddetli, ışıklı, tehlikeli bir kayboluşa yol almadan aklımda kalanla mutlu oluyordum. Gözlerimi ışıktan alıp etrafıma baktığımda bütün nesnelerin gerçek görüntüleri gidiyor, gerçek his yerini bir tür uçucu ışık karmaşasına bırakıyor. Gözümün önünde uçuşan toz zerrecikleri. Şimdi istediğim her şeyi çok iyi görebiliyordum. Uzanıp hatırlamanın müthiş bir uçucu hal olduğunu bu tuhaf yürüyüşü her canım sıkıldığında tekrar tekrar yapacağım. Kendimden başkasına hesap vermem gerekmeyen bir küçük dünyayı kendi isteklerimle ve saçma sapan denilebilir kısa zamanı yavaş çekime alıp hayalen de olsa uzatarak büyük bir dünya haline getirmekti. Aitlikten ve mülkten öte hakikat beni ya da içimdekileri öldürmesin diye denizin ardındakine sahip çıkmaktı. Eğer bir kuş değilsem uçmanın başka yollarını bulmam bana ait yaşamın koşuluydu.